Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Rampage K L R seksen sekiz oyuncu koltuğumuz satın alınmış durumda. Heyecanla açıyoruz. İlk önce krom ayakları çıkıyor. Deniz yıldızı gibi. beş bölmesi var. Uf, çok ağırmış ya. Kendinin kenarında kılıfı var. Naylon kılıfı. Sonra bir parça daha çıktı. Sonra bel ya da boyun yastığı o. Gayet güzel paketlemişler koruyucu kısmını. Bu oturağı. Hemen oturak oturdu bile. Kenarında kolçak yeri var ve o da ney bu hayatım? Bu da sanki alüminyum mu?
Burası metal.
Ha, metal.
Kolları plastik. Muhtemelen ayarlanabilir. Evet, ayarlanabilir.
Ha, aşağı yukarı çok güzel.
Yükseklik, alçaklık.
Kollarınıza göre ayarlıyorsunuz.
Ama şu kısmı pek beğenmedim.
Evet, zımbalama kısmı
Zımbalama kısmı biraz boşluk falan bırakın. Zaten eşim de çektiği gibi zaten elinde kaldı.
basit birazcık, evet.
Yani bunun bize pek
Acaba o sadece kılıf olsun korusun diye mi sökülebilir bir şey olmasın?
bize pek yarayacağını sanmıyorum.
Yok yok, aşağısıyla uğraşmayacağım. Ben bir şeyler alınca genelde kırılıyor da biraz bir yerleri. O da bel kısmı için yastık. Çıkan parça bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça çıktı. Küçük bir kutumuz var.
Evet, tekerlekleri.
Yüksekliği ayarlanabiliyor değil mi?
Evet, amortisörleri burada.
beş adet tekerlek çıkıyor. Ya aslında tekerleği takmasak nasıl olur? Tekerleklerin frenleri var mı? Oynarsa ya. Oyun oynarken heyecanlanıp ileri geri olursa falan.
Neyleri var mı?
Buna bir erkek gücü lazım. Benim eşim gibi bir cep herkülü lazım arkadaşlar. Elini acıtacaksın, çok zorlama hayatım ya. Ayak kısmını taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Metal kısmı üste denk gelecek. Diğer plastik kısmı aşağı kısmına, ayaklarına denk gelecek. Ve öyle özel bir çıkırt tıkırt oturtulan ya da çakılan bir vida durumu şu an görünmüyor. Şuradaki bir boşluk benim bir dikkatimi çekiyor. Acaba şuraya bir şey takılacak mı? Bakacağız onu da şimdi. Ee, diğer türlü biraz emanet gibi yani. Şu kenarında yüksekliğini ayarlayacağınız e, tutacak var. Onu kıvırdığınızda bastırırsanız aşağı, bırakırsanız yukarıya atıyor.
Şimdi kolunu takıyoruz. Pardon, kolunu demişim. Sırt kısmını takıyoruz. üç tane vida kısmı var sırt kısmının.
Tutsun üstü.
Ben, benim şahsi fikrimi sorarsanız sırt kısmını ayaklarını takmadan takmanız öyle daha pratik olur. Şimdi kıvrılıyor arada bir. Kırmızı balık gibi kıvrıla kıvrıla dönüyor. Yani arada bir. <laughs> Şurası hoş gözükmüyor ama onun plastik yeri var. Kapağı. Onu kapatacağız birazdan. Şu kolda sırtı eğip dikleştirmek için kullanılan kısım. yüz seksen derece yatarlığı var. Fazla yüz seksene getirmeyin, uyku yapıyor demiş birisi. Geçen yorumlarda baktım. Bu şekilde. Kurulumu yavaş yavaş tamamlıyoruz arkadaşlar. Ayaklarını taktık. Amortisörlü kısmı taktık. Ee, oturağı taktık. Şimdi sırt bel kısmında. Bel kısmının bir, iki, üç tane takılacak yeri var. Ee, şu ikisi biraz zorluyor. Hatta bu eğri gittiği için biz bunu bıraktık. Karşı tarafı sabitleyip öyle takalım dedik. Eğer bunlar açılmakta zorlanırsa vidaları girdirmekte o tak, takmak için bir parça vermişler.
Alyan.
Alyan ismi. S de koysalar alyans olurmuş ha. Bu, bu cihazla, bu aletle alyan kendileri içerisinde bir oyun açılsın. Birazcık kapalı olduğu için şu vidalar biraz zor giriyor. Bu bir en başıyla en sonuna bunları girdiriyorsunuz. Şuraya da küçük vida koyacağız. Ee, buraya da yine e, bir şey yapmışlar ama bilemedim ya. Çok cahil hissettim kendimi şu an. Neyse. Erkek işi işte böyle şeyler ya. Ben anca oturmayı bilirim bunun üstüne. <laughs> Evet. Şunun da biri aşağıda, biri yukarıda. Yani çok önemli değil belki ama yine de öyle. Bir de fermuar kısmı var galiba, bu e, kılıfı yıkamak için yapılmış bir ürün. Yardım edin mi canım? Şunlar da bastırdığınızda kol yukarı çıkarıp indirebiliyorsunuz.
Karşıdan itekle.
Şimdi vidaları takmaya çalışıyoruz. Tek başınıza kurulumu çok zor. Yıldızlı tornavida da muhakkak temin edin. Daha kolay olur. Uzunluğu güzel. Biz yükselttik koltuğu alttan.
Nerede bakayım ya?
Hadi koltuğu deneyelim.
Adam olacak.
Ortalama otuz beş dakikada kurulumunu yaptığımız koltuğumuzu kurulmuş şekilde beğeninize sunuyoruz.
Otur da ne?
Ben oturursam video çekiyorum, sen otur. Bel yastığını da takıyoruz. Şimdi bizi en çok zorlayan bu kenar kısımlarındaki şu plastiklerin arka kısmındaki vidanın özellikle büyük alt kısmı çok zorladı. İçerisindeki kauçuğu falan biraz temizlemeye çalışın. Vida eğri dönüyor ve tıkanıyor, ilerlemiyor. Bir de şu iki tane ayak, krom ayağın plastik tekerlek ayaklarının ikisini takamadık. Bu içerisinde bu bir tel geçirmişler. O oturtturuyor buna. Biz çekiç ve şeyle vurduk. Çekişle vurduk, öyle oturtturduk ikisini. Onun dışında neler söyleyebiliriz? Kumaş olarak güzel. Bel yastığının şeyi güzel, ebatı güzel. Bu boyun yastığı. Şu bel sırt kısmıyla oturak kısmı biraz renk olarak farklı gibi. Işıktan da olabilir. Kolları güzel. Kollar ayarlanabiliyor. Kollarını ayarlar mısın canım? Bel kısmı gördüğünüz gibi şu elini koyduğu yerden geriye doğru ittirebiliyorsunuz. Kolçaklar sağ sol da yapıyor, yukarı aşağı da yapıyor. Sağ sol da yapabilir miyiz canım? Heh, gördüğünüz gibi birçok fonksiyonu mevcut. Çok fazla zorlamayın, elinizde kalabilir. Yani kalmaz umarım diye de.
Gayet güzel.
Evet.
Bence hoş.
Çok iyi. beş tane krom ayağı, beş tane doğal olarak tekerlek ayağı var. Amortisörü güzel. İnişi çok güzel, asansör şeklinde. Heh. Fonksiyonlarını biz beğendik. Fiyat olarak şokta sekiz yüz doksan dokuz T L ama hepsi burada baktığımda ben bin dört yüz küsürdü. Bazı yerlerde bin altı yüz küsürdü. Biz özellikle kırmızı siyah aldık ki masamızla uyumlu olsun diye. Çünkü bizim masamız da kırmızı ve siyah. Evet. Hayırlı olsun.
Evet.
Tek endişelendiğim nokta oyun oynarken anlaşılacak bu. Şu kısmı deri olduğu için terletebilir mi? Suni deri tahminim o ki.
Bunun önünde yasamıyoruz zaten.
Ki oyun oynarken insan biraz daha böyle şey oluyor. Tetikte olduğu için yaslanmaya da bilir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hayırlı olsun alanlara. Almak isteyenlere de umarım aydınlatıcı olmuştur. Güle güle kullanın. Ee, bu masamızı da tanıtacağız. BİM'den aldığımız masamız. Sonra işte bilgisayar parçalarımızı da tanıtacağız.